Bugün bana bir hediye göndermiş. Ben bu hediyeyi çok beğendim. Çok teşekkür ederim. Hadi hep beraber içini açalım. Wow. Neler var neler içinde? O misketliğim de varmış. Bu ya da robotun gövdesi. Bu bir bahçe sulama ketiymiş. Bak, ben burada damla sulama yapacağım. Bu bir denge kuşu. Kuş dengede durabiliyormuş. Bu bir helikopter. İnsansız bir helikopter. Şimdi şurada kar aracı. Ben Barkan'ı çok sevdim. Bu oyuncak da benim için, küçük çocuk için çok güzel. Ben bu oyunu yaparken çok eğleniyorum. Eminim siz de eğlenirsiniz. Mormaker bana bu oyunu göndermiş. Mormaker, sizi seviyorum. Görüşürüz.